Şu dünyada Cristiano Ronaldo heyecanı veren tek bir adam vardı. O da futbolu golfle aldattı. Gareth Bale futboluyla birçoğumuz için tadı damakta bıraktı. Southampton ürünü bir sol bekti aslında Bale. iki bin yedide yaklaşık on beş milyon euroya Tottenham'a transfer oldu. Harry Redknapp ofans ağırlıklı kullanan ilk teknik direktördü. Mevkisi onu yavaşlatan bir detay gibiydi. Sürekli patlayarak yaptığı koşularla ofansı kendi seçti. iki bin on üç yazında dünya rekoru bonservis yüz bir milyon euroya Real Madrid forması giydi. Gerisini biliyorsunuz. Barcelona defansını delen koşu, Şampiyonlar Ligi tarihine geçen röveşata, soluna çekerek attığı can yakan füze şutları. Ne yapacağı biliniyor ama bir türlü durdurulamıyordu. iki yüz elli sekiz maçı yüz altı gol, altmış yedi asist sığdırdı. İki kusuru vardı. Taraftarlar arasındaki duvar ve tutkusu golf. İspanyolca konuşmama ısrarı ve soğuk tavırlarıyla eleştirildi. İkinci Tottenham dönemi sonrası futbolu golf için terk etti. Filmin sonu belki tatsızdı ama hayatı da oyunu gibiydi. Sürprizlerle doluydu. Golleri ve seyrettirdikleriyle o şüphesiz efsanelerden biri.